Merhaba arkadaşlar. Birçok öğrenci dokuz Mayıs sonrası, yani okullarda bayram tatili bittikten sonra olacak tatilleri merak ediyor. Biz de şimdi sizlere aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu sene aslında öğrenciler açısından, tatil açısından şanssız bir sene oldu. Tabii ki birçok tatil oldu ama mesela yirmi üç Nisan gibi bu tarz tatillerde, e, hafta sonu tatillerine denk geldi. Yani bu tarz birçok tatil hafta sonuna denk geldi. Ama dokuz Mayıs'tan sonra başka ne gibi tatiller olacak? Hemen aktaralım. dokuz Mayıs pazartesi itibariyle okullar başladığında, ikinci haftaya, Mayıs'ın ikinci haftasına başlandığında on dokuz Mayıs, yani Mayıs'ın üçüncü haftası on dokuz Mayıs Perşembe günü bir resmi tatil olacak. Öğrenciler yine Perşembe günü, yani on dokuz Mayıs günü bir tatil yapmış olacak. O nedenle aslında baktığımızda dokuz Mayıs sonrası da on dokuz Mayıs Perşembe günü bir resmi tatil olacak. Ardından, e, baktığımızda zaten okulların kapanmasına da yaklaşık, e, bir ay kadar bir süre kalacak. Yani aslında dokuz Mayıs sonrası, e, Mayıs'ın ikinci haftasına itibaren zaman okulların kapanması açısından çok hızlı bir şekilde geçecek. Çünkü öğrencileri sınavlar da bekliyor. İkinci dönemin ikinci sınavları olacak öğrenciler açısından. O nedenle sınavlarda yirmi beş Mayıs'tan sonra veya yirmi dokuz Mayıs'ta okullarda başlaması bekleniyor. Bu tabii ki sizin okulunuza göre değişebilir ama sınavlar yirmi beş Mayıs, yirmi dokuz Mayıs tarihleri gibi başlaması bekleniyor. Yani Haziran'a pek de çok sınav kalmaması bekleniyor. Ama tabii ki bunu da belirtmiş olalım. Haziran'ın son haftası zaten e-okul kapandığından vesaire okula da gitmeme, e, şansınız bulunuyor. Bunu da sizlere belirtelim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.